Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Yeni yılın ilk pazar sohbetiyle sizlerle birlikteyiz. Ben Hasan Yalçın. Sevgili Oktay Sığırcı ve Bertan Seven'in katkılarıyla hazırlanan pazar sohbetinde yine her zaman olduğu gibi birlikteyiz. Haftanın şöyle bir gündemine birlikte göz atacağız bu videoda ve bir iki tane de Star Wars haberimiz olacak ama bu aralar biraz işler kesat doğrusunu isterseniz. Göreceğiz bakalım artık. Zaten Star Wars'un gidişatı biraz böyle bu ara çok sallantılı. Ah, insanın içini daraltıyor biraz ama yine de bakalım bu sene nasıl geçecek bizim için. Hele bir şu Acolyte dizisi başlasın, ona göre bir gidişata bakarız diye ümit ediyorum ben. Sizlerin de umarım keyfi iyidir, çaylarınız kahveleriniz hazırdır. Umarım güzel bir yılbaşı gecesi ve kutlaması geçirmişsinizdir. Keyfiniz yerindedir ne kadar olabilirse. Ve yeni yıla bu şekilde aktif, dinamik, heyecanlı bir şekilde ve her daim olduğu gibi tabii ki tespihimiz hazır olarak başlıyoruz. Önümüzdeki bu program için bir şey yok ama önümüzdeki bölümler için her zaman burada emergency camı kırınız ve tespihi alınız şeklinde devam edecek gibi gözüküyor bu yıl. Hayırlısı. Peaky Blinders'ı sevenler, çok bizim konumuz değil ama biliyorum sevenlerinin olduğunu. Bir sinema filminin çekimine bu yılın ortasında başlanacağına dair haberler geliyor. Sevenine, meraklısına duyurulur. Netflix ise bundan sonraki dizi hamlesinde büyük bir dizi hamlesi düşünüyor aslında. Ve Wednesday, Extraction ve Peaky Blinders gibi eserlerin spin-off dizilerini yapmayı planlıyormuş. Bu da aklımızın bir köşesinde olsun. Benim artık kafamın basmadığı, iyice böyle bağlamdan koptuğum Marvel sinematik evreni ve Marvel projelerinde de 2024'te izleyeceğimiz şeyler. Echo dizisi geliyor biliyorsunuz Disney Plus'a. Venom 3 gelecek sinema filmi olarak. X-Men 97 Disney Plus'a geliyor. Deadpool 3 sinemaya, Madame Web sinemaya, Eye of Wakanda Disney Plus'a geliyor. Kraven the Hunter sinemaya geliyor. Agatha Darkhold Diaries Disney Plus'a geliyor. Ve Your Friend the Neighborhood Spider-Man ise Disney Plus'a geliyor. Onları da meraklısı için duyurmuş olayım sizlere. The First Omen için de ilk fragman yayınlandı. Omen biliyorsunuz korku filmleri. Ben küçükken sinemada izlemiştim. Benim için sorun olmuyordu öyle hani Küçük, büyük, yaş, her türlü filmi her şekilde izliyordum. Bir sıkıntı olmuyordu. Küçükken izlediğim filmlerden biriydi. Tabii etkilenmemek mümkün değildi. İlginç bir korku serisiydi. Şimdi The First Omen'de hikayenin başlarına dönüyor olacağız anladığım kadarıyla. Enteresan bir de fragmanı var. Denk getirirseniz, korku filmi seviyorsanız izleyebilirsiniz. Çok sevdiğimiz, hasret kaldığımız The Boys'un da 4. sezonu ile ilgili yayın tarihi belli değil ama 2024'ün içinde diyorduk. O da sonunda belli oldu. Yeni sezonun 13 Haziran'da Prime Video'da yayınlanacağını da buradan hatırlatmış olalım. James Gunn'ın Superman Legacy projesi devam ediyor güncellenerek. Ya aslında güncelleme demeyelim de kendisine sormuşlar işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan diye. O da demiş ki her şey yolunda gidiyor, setler inşa ediliyor, kostümler dikiliyor, tamamlanıyor, oyuncular rolleri üzerinde çalışıyorlar, ezberlerini yapıyorlar, protezler, pratik efektler ve görsel efekt modelleri üzerinde çalışmalar devam ediyor demiş. İşte hangi nerelerde çekilecekse oraya uçuş planları yapılıyor, biletler alınıyor ve işe başlıyoruz demiş böyle gazla. Ama göreceğiz. Biliyorsunuz orası için de benim burada böyle beylik söylemlerim vardı. Yani batıracak demiştim. Batıracak. Kendi kendimi sansürlüyorum. <laughs> Ama tam tersi çıkarsa da buradan çıkıp ona kendisi için bir özür videosu çekeceğimi de belirtmiştim. Superman kırmızı çizgimiz. Superman kırmızı çizgimizin ötesinde Henry Cavill gibi bir değeri yediniz yani. HBO ve George R. R. Martin'in de A Song of Ice and Fire dünyasında geçen animasyon projeleri geliştirdiğine dair haberler geliyor. Ancak bu projelerden henüz hiçbiri için yeşil ışık yakılmamış HBO tarafında. Ancak bir projeyle ilgili bir ilerleme kaydedilmiş. O da hatırlayacaksınız en son House of the Dragon dizisinde izlediğimiz deniz yılanının efsanevi yolculuklarını konu alan Nine Voyage dizisi. Canlı aksiyon versiyonu, yani normal bir dizi olarak çekilmesi çok pahalıya geleceği için bunu bir yarısı denizde geçen bir hikaye olarak bir animasyon projesine dönüştürmek istemişler. HBO da buna sıcak bakıyormuş. Hep birlikte ilerleyen zamanda göreceğiz. Bakalım böyle bir proje gerçekleşecek mi? A24 de biliyorsunuz bu aralar heyecanlı hareketlerde bulunuyor. Alex Garland tarafından yazılan ve yönetilen Civil War filminin fragmanını izlemiştik geçtiğimiz günlerde. Yeni ve modern bir Amerikan İç Savaşı'na işaret ediyordu film. Oldukça ilginç bir fragmandı. Ben bayağı yükselmiştim. Filmin bütçesi 50 milyon dolar olarak açıklanmış. Bu A24'ün Bütün bugüne kadar yaptığı projeler içindeki en pahalı filmiymiş yapımcı olarak. Ancak tabii kendileri de zaten kısa bir süre önce artık gişe filmlerine doğru daha yüksek bütçeli filmler yapacaklarını, biraz gişeye oynayacaklarını, daha geniş kapsamlı bir izleyici kitlesine ulaşmayı hedeflediklerini açıklamışlardı zaten. A24'ün her filmi izlenebilir, kaçırmayın diyoruz ama genel olarak da tabii tırnak içinde festival kafasında filmler çektiği için yine de hani böyle bazı izleyicilere yeterince ulaşamıyor projeleri. Yani herkesin seveceği türden şeyler olmuyor. Artık biraz gişeye oynuyor ama orada da seçici olacaklardır projelerde diye düşünüyorum. Kendilerinin sonuçta sinemaya belli bir bakış açıları var. A24 logosunu gördüğünüz anda yapışacaksınız. Cobra Kai'yi de çok seviyoruz biliyorsunuz. Artık 6. ve final sezonunun çekimleri Atlanta'da başlamış durumda. Ayrıca yeni oyuncu çağrısı da yapılıyor 6. sezon için. Yeniden bir seçmeler yapılacak. Figüranlar ve yan roller için hala seçimler devam ediyor. Dizinin çekimleri başlamasına rağmen merakla bekliyoruz. Gerçekten muazzam bir Karate Kid spin-off'u olarak tarihteki yerini alacak Cobra Kai. Ben biraz geç tanışmıştım. Ama pandemi zamanında gerçekten çok güzel vakit geçirmemi sağlamıştı. Cobra Kai, Karate Kid'in ucundan kıyısından sevmişler için yine çok güzel bir proje. Tabii bitecek olması hüzünlü ama bazı şeyleri de tadında bırakmak lazım. Biliyorsunuz benim adını ağzına almaktan bile böyle imtina ettiğim Jonathan Majors saldırı ve tacizden suçlu bulundu biliyorsunuz. Davası görülmüştü. Disney'in ABC News kanalı için, şimdi Disney'in deyince tabii biraz böyle danışıklı dövüş gibi mi olacak diye merak ediyor insan. Ancak Disney'in ABC News kanalı için Linsey Davis'le bir röportaj gerçekleştirmiş. Saldırı ve tacizden suçlu bulunmasından bu yana ilk röportajı olacakmış bu. Röportaj da 8 Ocak Pazartesi günü, yani yarın Good Morning America'da yayınlanacakmış. Bakalım neler diyecek. Gerçi şöyle bir şey var. ABC'nin sadece Jonathan Majors tarafından Disney'in ABC'si falan diyoruz ya, çok önemli kişilerle daha önce de yaptığı önemli röportajlar var. Aslında kamuoyunun merak ettiği sorulara cevap bulmak amacıyla en azından bir de bu davalının Jonathan Majors'ın ağzından bazı konuları dinlemek açısından tabii ki yine etkili bir görüşme, bir röportaj olacağı şüphesiz. David Fincher'dan aslında güzel bir haber var. Umarım gerçekleşir. Çünkü Mindhunter'ın geri dönüşüne dair işte bir düşünceleri varmış, böyle bir planları varmış. Umarım gerçekleşir ve yeniden Mindhunter'ı izleme şansımız olur.
Çok keyifli bir diziydi. Çok FBI'nin yanılmıyorsam özel bir departmanını anlatan önemli bir diziydi. Umarım geri dönüşü sağlanır. Dwayne Johnson da yeni A24 filmiyle önemli olan insanlığı, mücadeleyi ve acıyı keşfeden filmler yapmak istediğim bir noktada olduğunu söylemiş. Vay anasını. Daha fazlasını istediğim bir noktadayım. Daha fazla gişe istiyorum demiyorum. Daha fazla insanlık istiyorum demiş. O da artık A24'te çalışmaya başladıysa ben de diyorum ki vay anasını sayın izleyiciler. <laughs> Bu haftaki pazar sohbeti diğer çok uzun pazar sohbetlerine göre biraz daha kısa olacak anladığım kadarıyla. Çünkü haberlerimizi Star Wars'un iki düttürüden haberiyle birlikte toparlıyoruz. John Wick yönetmenlerinden Chad Stahelski biliyorsunuz bir Star Wars filmi yapmakla ilgilendiğini açıklamış. Ya şu açıdan ilginç olabilir kendisinin Star Wars filmi. Ya aksiyon tarafı yüksek dozlu olursa, yani aksiyon dozu yüksek bir Star Wars filminde başarılı olma ihtimali var ama bütün senaryonun o dinamikler üzerine yazılması gerekiyor. Ancak öyle ve birazcık böyle sabun köpüğü olması gerekiyor. Çok derin hikayelerin, derin yani evrene dair derin hikayelerin işlenmeyeceği yüzeysel bir film, Star Wars filminde yani belli bir dönemi, bir şeyi, bir askeri işte taburu, bir şeyi anlatan bir şeyi güzelce filmini çekebilir ama onun dışında bilmiyorum. Mandalorian'ın da 4. sezon çekimleri bir ay içinde, yani bu ay içinde daha doğrusu başlıyor. Bilmiyorum ne kadar heyecan duyuyoruz. Yani siz de fikirlerinizi yorumlarda paylaşırsanız Mandalorian'ın yeni sezonu ile ilgili ne kadar heyecanlısınız, beklentileriniz neler, bunları hani paylaşırsanız hep birlikte orada bir fikir böyle fikir havuzu oluşturmuş oluruz. Kendi aramızda tabii. Onun kararları çoktan verilmiştir nasıl bir 4. sezon olacağına dair ama 3. sezondan sonra baktığınızda Mandalorian'ın 4. sezonu çok ümit vermedi haliyle. Ama yine de bakacağız. Yani daha düne kadar işte dördüncü bir, yani bir sezon mu çekelim yoksa bir film üstüne onları bağlayacak başka bir film mi çekelim noktası tartışılırken tekrar sezona dönülmüş durumda. Zaten yani işte göreceğiz yani ne diyeyim işte Star Wars'un gidişatı zaten sallan yuvarlan şeklinde. Bu senenin işte genelde konuştuğumuz konularında da işte yine hep aynı şeyleri konuşup duruyoruz yıllardır. Kathleen Kennedy bu sene ona işte Dave Filoni de eklendi. Bakalım bak yani nereye götürecekler. Bakalım bu sene Kathleen Kennedy ayrılacak mı? Asıl soru bu benim için.
Enteresan bir şekilde Lucasfilm'in başında Indiana Jones'tan sonra ayrılacak dediler. Indiana Jones başarısız olursa zaten kesin gidiyor dediler. Ulan Indiana Jones bitti. Indiana Jones başarısız oldu. Kadın hala orada. Yani ne tip bir ilişkileri var, nasıl bir şeyleri var ben bilemiyorum. Göreceğiz bakalım. Benden bu haftalık bu kadar. Böyle hızlı bir toparlama oldu bu hafta ama ne yapalım, bazı haftalar böyle oluyor. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine birlikteyiz zaten. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.